Ya! İki ay boyunca düzenli olarak her sabah poğaça yiyen birisi.
Poğaça alır mısın? Poğaça.
Alırım. Neyli poğaça?
E, peynirli veyahut da zeytinli fark etmiyor.
Herkese merhabalar. Ben DietWorks ailesinden diyetisyen Hümeyra. Bugün sizlerle yetersiz uykuyla birlikte gelen dengesiz beslenmeyi konuşacağız. Vücudumuz ne zaman uyuyacağını bilmek için sinyallere güvenir. Bu sinyalleri sirkadiyen ritim oluşturur. Sirkadiyen ritim, uyandırıcı hormon ile uyarıcı hormon arasındaki bir dalgalanmadır. Bu dalgalanmayı güneş ışığı, fiziksel aktivite ve beslenme etkilemektedir. Sirkadiyen ritim beslenme düzenimiz için önemlidir. Sirkadiyen beslenme, vücudun biyolojik ritmi ve biyolojik saatine göre beslenmesidir. Dolayısıyla hangi saatte ne yediğimizin aslında büyük önemi vardır. İlk görüşmelerimizde danışanlarımızın daha çok uyumak için genellikle kahvaltılarını atıştırmalık simit ve poğaça yaptığını konuşuyoruz. Yapılan araştırmalara göre iki ay boyunca her sabah düzenli olarak poğaça yiyen birisi vücuduna aslında artı iki buçuk kilo yağ ekliyor. Yağ eklemekle kalmıyor, bununla birlikte kalp damar rahatsızlıkları riskini oluşturuyor, çocuklarda beyin gelişimini yavaşlatıyor, kolesterollerin ani artışlarına sebep olurken bağırsak emilimini yavaşlatıyor ve mide rahatsızlıklarına sebep oluyor aslında. Yalnızca bir tane poğaçanın dört yüz elli kalori olduğunu düşünürsek bir kişinin günlük bunu yakması için tempolu bir şekilde yedi bin beş yüz adım atması gerekiyor. Beslenmenin bir bütün olduğunu, anlık değil kalıcı çözümlerle yaşam kalitenizi arttırmanız gerektiğini unutmamanız gerekiyor. Sizler de kalıcı çözümlerin neler olduğunu bilmiyorsanız ve yaşam kalitenizi arttırmak istiyorsanız bizlere numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.